Evet sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz diyerek çok önemli bir konuya giriş yapıyoruz. Özellikle banka ve bankacılık taktikleri diye bir seri yapmıştık. O videoları çok yorum, çok beğeni geldi dostlarım. Biz de ne yapıyoruz? En çok beğendiğiniz, en çok yorum yaptığınız videoları dostlarım oturup güzel içerikler hazırlıyorum ve sizlerin karşısına sunuyorum. Dostlarım bu konu çok önemli. Çünkü artık bankalar çok yaygın. Onlarca banka var. Rekabet çok büyük. Dostlar biz de artık bankaya bir şekilde muhtacız. Yani bir şekilde paramız olsa da bankaya gidiyoruz. Borcumuz olsa da bankaya gidiyoruz. Kredi çekmek için bankaya gidiyoruz. Paramız fazla olsa da bankaya gidiyoruz. Burada temel bankacılık bilgisi olmazsa dostlarım sizde, evet, her gittiğiniz bankada fark edilmeden fazla komisyon, fazla masraflar ödersiniz. Açık ve net söyleyeyim. Çünkü dostlarım kızmayalım. Ülkemizdeki yani bank, ben de yıllarca bankacılık yaptım. Hani nankörlük yapmak istemem ama ülkemizde en fazla kar yapan, karı büyük kurumlar hep bankalar. Yani bankalar iyi kar yapıyor. İyi kar açıklıyor. Yani dostlarım karı da nereden açıklıyor? E işte parasını faize koymuyor. İşte ne oluyor? Bizim paralarımızı alıyor, değerlendiriyorlar ya da kendileri de sermaye koyuyorlar. Bir şekilde para kazandırıyorlar. Ama şunu diyelim, bankalar yüksek kar ediyor. Yani o yüzden dikkatli olmalıyız. Şimdi krediden de bahsedeceğim, bireysel emekliden de bahsedeceğim. Param var, nerede değerlendireyimden de bahsedeceğim. Yorumlarınıza göre bu videoyu, bu seriyi uzatacağım dostlarım. Yorum yazın, yorum. Hemen şimdi dostlarım videoyu anlatırken bir durdurun, bir beğenin. Yani millet ne kötü içerikler çatır çutur etkileşim alıyor. Elin kanalına bakıyorum, özeniyorum. Yani biz stüdyo ortamında çekiyoruz. Profesyonel kamera, profesyonel tahta kalem falan. Ben de seviyorum bu işleri. Sizden de isteyin dostlarım. Bir beğenin, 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 beğenin butonuna üç beş yorum yazın, destek yorum yazın, uğur yazın. Bazı dostlarımız var, bazı sadece şey yazıyor. Bu bir destek yorumu. Çok resmi ama çok iyi niyetli. O dostlarıma da selam olsun diyorum dostlarım. Güzel yorumlarınızı okuyorum. Her zaman mutlu oluyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizle tanışmışız diyerek evet, bir bankacının itirafları devam ediyor <laughs> diye bir seri yaptım kendimce. Şimdi dostlarım hızlıca bakalım. Ben Uğur Akar olarak bireysel emeklilik açmaya karar verdim. Ben hiç bireysel emekliliği araştırmadan hemen hangi yoldan geçiyor, bir banka görüyor. Ya ben bireysel emeklilik açacaktım. Hemen gireyim şu bankadan açayım. Düşünce güzel, hareket güzel ama eksik. Bankaya vurdun, hop merhabalar. Ben bireysel emeklilik açmak istiyorum dedin. Oh zaten bankanın da bireysel emeklilik hedef var. Of sen de oturmuşsun zaten bireysel emeklilik istiyorsun. Bankacı hakkıyla işini yapar. Ama dostlarım işte ne eksikti? Sen bireysel emeklilik yapayım demekle bu iş olmaz. Belki üç sıfır önde başlayacaktın tasarrufa ama dostlarım sadece bireysel emeklilik aç, açıyorum deyince gene tasarrufa önde başlarsın ama bir sıfır. Ya üç sıfır başlamak varken niye bir sıfır başlıyorsun? üç sıfır nasıl başlardık? Bakın yönetim gideri olmayan bireysel emeklilik planları var. Aidat, giriş aidatı olmayan bireysel emeklilik planları var. Bunlar özel plan. Ha bu bankacının önüne oturduğunuz zaman bankacı size şunu demez. Yani onun işi de, bankanın işi de bir ürünü karlı satmaktır. O yüzden basit bilgiyi bilenler dostlarım BES'te açarken hiç ücret ödemez. Bankacının karşısına oturdunuz mu? Diyeceksiniz ki ben bireysel emeklilik açmak istiyorum ama internetten biraz araştırdım.
Yönetim gideri olmayan bireysel emeklilikler varmış. Giriş aidatı olmayan bireysel emeklilik planları varmış. Ha, bankacı o zaman der evet bu müşterimiz biliyor. Bankacı da size ona göre yardımcı olur. Ama siz oturdunuz ben B E S istiyorum. Gider dostlarım size hemen örnek veriyorum. Standart bir B E S hesabı açarım. Standart B E S açtım, hadi güle güle, hadi görüşürüz. Aslında standart B E S açarak örnek veriyorum yönetim gideri fazla ödeyeceğim. Yani belki beş bin T L zararla başladın. Yani üç dört yılda bir beş bin T L buraya fazladan komisyon ödeyeceğim. Bileceksin dostlarım, yani maalesef temel bankacılık bilgisini bilmek zorundasın. Bununla alakalı reklamı da yapayım. Türkiye'nin en güzel, en yeni nesil kitabını yap. E-kitap yedi setlik bir kitap dostlarım. Telefondan takibe uygun hap bilgiler. Bu anlattıklarım hepsi orada var. Onu da dostlarım alın, linkini bırakalım. Alın okuyun ya. Ömür boyu dostlarım bir kere alıyorsun, telefona indiriyorsun, tableti, televizyonu her yerden okuyabilirsin. Yeni nesil sıkıcı öyle normal klasik kitaplar gibi değil. Telefonu aç, her gün bir sayfa oku. Bir gün bir yerde ev aldırır o bilgiler. Yani bir yerde sana bir para kazandırır. Bir yerde belki beş bin lira kar ettirir. Bir yerde belki yüz bin lira kar ettirir. Güzel bir set. Neyse dostlarım, diğer konuya geçelim. Diyelim ki bir yerden büyük para geldi. Örnek veriyorum. Şu günün parasıyla üç milyon T L paranız geldi. Bankaya gidip de benim üç milyonum var ne yapayım ben bu parayı dersen o para pul olabilir. Çünkü dostlarım bankaların da zaman zaman ihtiyacı olduğu ürünler, kalemler var. Bazı zamanlar bankalar dolar toplamak ister. Bazı zamanlar T L toplamak ister. Bunu otorite de belirler. Ya devlet otoritesi de belirler. Mesela bir ara kur korumalı mevduat açtırdılar. Selam verene kur korumalı açılıyordu. Selam verene ya bankanın önünden geçiyorsun. Cepte on dolar var. Ver o on doları kur korumalı açalım diyorlardı. Ulan aradan üç yıl geçti. Bu kez otorite farklı bir yöne döndü. Dedi ki artık kur korumalıyı kaldıracağız. Bu kez bankanın önünden kalan zorla parasını alıp kur korumalı yapılan müşteriler bu kez de kur korumalıyı bozmalısın, mantıklı değil deniliyor. Bu arada dostlarım yani burada şunu da demek istemiyor. Yani bankalar sanki günah keçisi değil dostlarım. Yani ben de yıllarca çalıştım. Günah keçisi değil. Burada dostlarım karşılıklı iki tarafında bilgi tamlığı önemli. Yani iki tarafında bilgisi varsa hiçbir sıkıntı yoktur. Karşı tarafın genelde bilgisi tam oluyor ama biz müşteriler olarak gittiğimiz zaman bilgimiz tam olmuyor. Mesela üç milyon paran geldi. Ya üç milyon dedin ki ben faize paramı yatırmak istemiyorum. Ben dolar cinsi bir şeylere yatırmak istiyorum. Ya şimdi bankaya gittin. Ya ben dolar gibi bir şeylere yatırım yapmak istiyorum dediğin zaman bankacı da o bir kaynak. Hmm, vadeli mevduat. Hemen der ki tabii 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 gel hemen bu doları hesabına yapıştır. Of, bankanın da aradığı buydu. Kaynak. Ama bilgisi olan adam şunu der. Ya bir ya dolar yatırayım ya da Eurobond. Aa, Eurobond ne? Ya örnek veriyorum bir milyon dolar, tutarlara takılmayın dostlarım. Ha bir milyon dolar ha bin dolar. bir milyon doları gittiniz bankadan dolar aldınız. bir milyon doları bankaya yatırdınız. Aradan beş yıl geçti. E, dolar yavrulamaz. Dolar T L kuru arttığından dolayı T L cinsinden değer artar. Ama dostlarım siz bir vadesiz mevduat dolar yatırdığınız zaman beş yıl gitseniz bile o para yine bir milyon dolardır. Bak hiç artmadı. Ama bilinçli yatırımcıysanız Eurobond alırsınız. Örnek veriyorum. bir milyon dolar gene yatırdınız ya. Aradan beş yıl geçti. Dolar kuru zaten hareketleniyor. Bu kez Eurobond'da dolar yavruluyor. Bakın ne oldu? Bildiğimiz standart dolar hesabında dolar yumurtlayamıyordu. Ama siz ne yaptınız? Yani amiyane tabirle horozu bile yumurtlattınız. Yani ne yaptınız? Gittiniz Eurobond açtınız. beş yıl sonra bir gidiyorsunuz ki bir milyon dolar duruyor. Bir de bakıyorsunuz, örnek veriyorum, tutarla sallıyorum, elli bin dolar gelmiş ekstradan. Yani bir milyon dolar duruyor, üstüne elli bin dolar daha gelmiş. E yumurtladı bu. Standart bankacının yanına gitseydiniz, ben dolar hesabı açmak istiyorum deseydiniz dostlarım, direkt size bankacı da bu dolar hesabı istiyor. Ben o zaman standart dolar hesabı açayım derdi, giderdi. Ama siz Eurobond'u biliyorsanız, Eurobond ne demek dostlarım? Bir borçlanma aracı. Yani birine, devlete, Türkiye Cumhuriyeti de dostlar dolar cinsinden borçlanabiliyor. Yani herkese diyor ki bana dolar verin, dolar verin, dolar verin. Bana bir milyon dolar ver diyor Uğur. Ben sana beş yıl sonra bunu bir milyonu vereyim. Bir de ekstra sana elli bin dolar vereyim diyor. Türkiye Cumhuriyeti de dolar olarak borçlanıyor. İşte Türkiye Cumhuriyeti dolar olarak borçlanması demek Eurobond demek, örnek veriyorum. Aha işte dostlar bakın, bu ufak bilgiyi bilerek ne oldu? Bir baktınız elli bin dolar cebinize fazladan para geldi. Ya da elinizde hadi Eurobond'u, doları moları geçtim. Siz geleneksel bir yatırımcısınız. Ya elinize para geçti, bu bir milyon T L'ye gidip bankaya yatırmak istiyorsun. Yani bankaya gittiğiniz zaman benim bir milyon T L'm var, ben buna ne yatırayım dediğiniz zaman ya o bankadaki kişi de dostlarım haliyle yatırım tavsiyesi veremez. Kimse veremez size aracı kurumlar dışında. Bana da çok geliyordu bankada çalıştığım zaman. Önüme oturuyor adamı ilk defa görmüşüm. Bu paranın nereden geldiğini bilmiyorum. Bu parayı ne kadar tutacağını bilmiyorum. Önüme oturuyor, bir milyon T L'm var, neye yatırım yapayım? Şimdi ben senin vadeni bilmiyorum. Örnek veriyorum. Bu parayı iki ay değerlendirecekse ben bu adama gidip de hisse senedi al demem. iki ay sonra bu parayı alacaksa para piyasası fonu derim. Yani vadeli mevduat, yani faize para koymak derim, örnek veriyorum. Faiz hassasiyeti yoksa. Ama dostlarım örnek veriyorum, bir milyonu belki beş yıl tutacak. Ya şimdi ben beş yıl parayı tutacak bir adama da faize ya da parasa piyasa fonuna yatır diyemem. Yani burada dostlarım yine kendiniz bilmelisiniz. Yani kendi risk skalasını bilmeniz lazım. Evet, benim vadem kısaysa risksiz varlıklara, yani riski olmayan varlıklara yatırım yapmalıyım, vadeli hesap gibi. Ama benim vadem çok uzunsa o zaman paramın bir kısmını riskli varlıklara yatırmalıyım. Bu bir temel bankacılık bilgisidir dostlarım. Örnek veriyorum dostlarım. Yani kredide de ben zaten kredileri fazlasıyla anlatıyorum burada. Altın alacaksın. Ya sen altın almaya karar verdin. Diyelim hanımın bilezikleri amiyane tabirle patlattın ve bankaya yatırmak istiyorsun. Ya da bir, bir yerden para geldi. Bu parayı altın olarak yatırmak istiyorsun. Ya şimdi bankaya gidip de şunu diyemezsin. Ya bankaya ben bu altınları yatırmak istiyorum dediğiniz zaman banka size haliyle bankanın kendi ürünü olan bir vadesiz hesap açar. Altın, gram altın hesabı açar. A L T diyoruz biz buna. Altın kısaltılmış. Evet, sana bir altın hesabı açtı. Yani standart bankanda bir suçu yok. Banka evet altın hesabı istiyor. Al sana altın hesabı. Ama dostlarım sen sadece altın olmadığını bilsen şunu da sorgulardın. Ya bir altın sertifikası varmış.
Hisse senedi gibi altın alıp satabiliyormuş. Altın S bir. E bunda ne? Altın S birde makas daha düşük. Yani komisyon aracılar yok. Vergi de yok. Ben altın S biri aç, açmak istiyorum demezsen sana kimse bu altın S biri al bu daha mantıklı demez. Çünkü bankacı kendine kaynak arıyor haliyle. E sen de altın almak istiyorsun. Bankacının da suçu yok. Bankanın da suçu yok. Al sana gram altın hesabı. Al bankadan bir altın hesabı. Ne olur o bankanın altın hesabı bir vergi ödersin. Makas aralığı çok fazladır. Ama sen işi biliyorsan bankanın önüne oturduğu zaman ben altın hesabı açmak istiyorum ama ya bu altın sertifikası varmış dedim. Aa bankacılar bu adam bu işi biliyor. Sana ona göre yardımcı olur. Yani talep varsa karşı taraftan da destek alırsa öyle oturursan altın hesabı aç dersen sana normal gram altın hesabı açar. Bence gram altın hesabı altın S bire göre çok masraflı. Ama finansal okuryazarlığı olan biri bilir altın S bir hesabı alacağını. Yani dostlarım basit bilgiler. Çalışıyoruz yıllarca, paramızı bir köşeye atıyoruz. Ya çok değil ya. Yani telefondan da işte dedim ya bizim e-kitap seti bile var. Bu da çok e-kitap setine takıyormuş gibi oldum. Bir yerden öğrenin de bizim e-kitap seti de olmayabilir. Aman dostlar aman yanlış anlamasın. Ha, destek amaçlı hem kendinize destek hem bize destek derseniz onu da alın. Şimdi dostlarım açar bunları bilirseniz ha BES'te hangi BES'i açtıracağını bilirsiniz. Altında hangi altın açtıracağını bilirsiniz. Örnek vereyim, dolar elinize dolar geçti, hangi dolar hesabı açtığını bilirsiniz. Yani finansal piyasalar derya deniz dostlarım. Burada sınır yok. Ha Uğur ya harbi mantıklı bu finansal bankacılık temel bilgileri serisi. Buna devam et. Bankaya hangi ürünü açtığımız zaman hangi kilit cümleleri söyleyelim ki bana ona göre yardımcı olsunlar derseniz hem bankacı dostumuza faydalı olabiliriz hem kendimize faydalı olabiliriz. Herkesin zamanı kısıtlı, herkesin parası da kısıtlı, herkese fayda olabiliriz. Yorumlara yazın dostlarım. Beğenirseniz bunları anlat derseniz ben de yorumlara göre anlatıyorum dostlarım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere.